13 Şubat Erzincanlılar için istiklaldir, hürriyettir, cumhuriyettir. Bugün 13 Şubat Erzincan'ımızın özgürlük mücadelesinin ve bağımsızlık destanının altın harflerle yazıldığı kutlu bir gündür. 107 yıl önce aziz milletimizin sarsılmaz iradesi, vatan ve bayrak sevgisiyle Erzincan, kahraman ecdadımızın üstün cesaretiyle işgalden kurtarılmış ve özgürlüğüne kavuşturulmuştur. Erzincan'ın tarihe damgasını vuran bu zaferi yalnızca bir şehrin kurtuluşu değil, aynı zamanda Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin sembolüdür. İşgallerin, acıların yaşandığı bir dönemde Erzincan halkı toprağını, vatanını, bayrağını koruma adına gösterdiği direnişle tüm dünyaya Türk milletinin gücünü ve kararlılığını bir kez daha ispat etmiştir. Bugün Erzincan'ımızın düşman işgalinden kurtuluşunun 107. yılında bu büyük mücadelenin hatırasını gurur ve coşku içinde anarken başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum. Onların bizlere bıraktığı bu toprakların, bu şanlı bayrağın, bu cumhuriyetin değerini en iyi şekilde koruyacağımıza olan inancımızı bir kez daha yenilemek istiyorum. Türk olmak, bu vatanın evladı olmak bir ayrıcalıktır. Ancak bu ayrıcalık sorumlulukları da beraberinde getirmektedir. Hepimiz vatanı için canını feda etmiş kahramanların torunları olarak onlara olan borcumuzu, bu topraklara olan bağlılığımızı, cesaretimizi ve fedakarlığımızı her geçen gün daha da pekiştirmek yükümlülüğündeyiz. Vatan sevgisini, milli birliğimizi ve beraberliğimizi çocuklarımıza aşılamak, onları ilimle, bilimle, vatan sevgisiyle yetiştirmek en önemli görevimizdir. Birliğimizi ve beraberliğimizi bozma derdinde olanlara karşı hep birlikte omuz omuza durarak bu toprakların kıymetini bilmeliyiz. Çünkü 1071'den 1918'e, 1918'den günümüze kadar bu topraklar için bedel ödeyen, şehit düşen kahramanların emaneti bizlere verilmiştir. Bu toprakları koruyacak, huzur ve barış içinde yaşatacak Cumhuriyetimizi ilelebet yaşatmak için hep birlikte çalışacağız.
13 Şubat Erzincan'ın hürriyetinin, bağımsızlığının, cumhuriyetimizin simgesidir. Bu duygu ve düşüncelerle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizi minnetle anıyor, bu toprakları bize miras bırakan aziz şehitlerimize sonsuz şükranlarımı arz ediyorum. Saygılarımla.